Finans Manyağı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir halka arz olan Kalyon Güneş Teknolojileri Üretim Anonim Şirketi'nin halka arzını özet bir şekilde inceleyeceğim. Öncelikle firmayı tanıyacağız. Daha sonrası halka arz hakkında bilgiler vereceğim. Hangi aracı kurumlar yok buna bakacağız. Firmanın vermiş olduğu taahhütlere bakacağız. Taahhütlerden önce paranın nerelerde kullanılacağına bakacağız. Daha sonrası taahhütlere geçeceğiz. Taahhütlerden sonra da bazı bilanço kalemleri üzerinden iki bin yirmi dört ilk dokuz aylık dönemle iki bin yirmi üç yıl sonunu karşılaştıracağım. Dönem sonu karında ise yıl sonunu, yani iki bin yirmi dört yıl sonunu tahmin edip bunu iki bin yirmi üç yılıyla karşılaştıracağım. Bunun hakkında yorumlarım olacak. Firmanın parayı kullanımına göre yorumlarım olacak bu arada, onu da belirteyim. Daha sonrası bir fiyat tahminim olacak. Fiyat tahminimden önce ise bu halka arza katılıp katılmayacağımı sizlere söyleyeceğim. Tahmini kaç lot düşer? Bunun hakkında değerlendirmelerim, yorumlarım olacak. Evet, firmayı tanıyalım. iki yüz elli bin metrekarelik devasa bir alanda konumlanan dikey entegre bir üretim sistemine sahip Kalyon P V toplamda dört fabrikadan bir ya-, yardımcı tesisten ve bir Ar-Ge merkezinden oluşmaktadır. Güneş teknolojileri üretiminde sahip olduğu benzersiz üretim yapısıyla Kalyon P V Avrupa'da ilk dünyada sayılı üretim tesislerinden biri olma unvanına sahiptir. Yenilenebilir enerji yatırımlarına yenilikçi teknolojiler sunan Kalyon P V, on dokuz Ağustos iki bin yirmi tarihinde faz bir üretim hattını, bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde faz iki üretim hattını, on beş Mart iki bin yirmi üç tarihinde faz üç üretim hattını devreye almış ve panel üretim kapasitesi iki bin megawatt'a ulaşmış, ulaştırmıştır. yüz bini kapalı, iki yüz elli bin metrekarelik bir alanda konumlanan ve dikey entegre bir üretim sistemine sahip Kalyon P V toplamda dört fabrikadan ve bir Ar-Ge merkezinden oluşmaktadır. Zaten bunu söyledim. Bu özelliğiyle Çin'in dışında ilk entegre tesis olma unvanına sahiptir. Ingot, wafer, hücre ve modül fabrikalarında iki gigawatt kapasiteyle vardiyalı olarak devamlı üretim sağlamakta olan fabrika ürünlerini yüzde doksana yakın yer, ye-, yerlilik oranıyla üretmektedir diye belirtmişler. Evet, daha sonrası ise halka arz hakkında bilgi geçelim. Şirket sermayesini üç yüz yetmiş beş milyon üç yüz bin Türk lirasından dört yüz on bir milyon dört yüz kırk bir bin sıfır on sekiz T L çıkartacak. Şirketinin halka açıklık oranı yüzde on bir virgül yirmi altı olacak. Yani, e, beklediğimiz, yani idealin aşağısında bir halka açıklık oranı var. Bu da aslında istediğimiz durumdan daha da iyi. Çünkü halka açıklık oranı ben daha az şirketleri seviyorum. Yani genelde yirmi ile otuzu ideal, e, normal kabul ederim. Eğer yirminin aşağısı ise daha da iyi olur. Çünkü bunun sebebi şu, e, manipülasyona daha az sebebiyet verme ihtimali daha yüksek. Çünkü halka açıklık oranı fazla olunca hisse hareketlerinde manip-, manipülatif hareketler arttığını gördüm daha öncesi ben. Birkaç hissede isim vermek istemiyorum. O yüzden de genelde halka arz, e, halka arz diyorum. Halka açıklık oranı az olan hisseleri tercih etmeye çalışırım. T bir artı T iki kullanılamayacak, halka arz iskontosu yüzde yirmi olacak, onu da belirteyim.
beş altı yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihlerinde talep toplanacak, yetmiş virgül otuz T L fiyattan halka arz olacak. Halka arz büyüklüğü üç nokta yirmi beş milyar Türk lirasıdır. Piyasa değeri yirmi sekiz virgül doksan iki milyar Türk lirasıdır. Şu anki piyasa değeri F K'sı on virgül yirmi beş, P D bölü D D iki virgül otuz dokuz. F K'sı açıkçası bana ucuz geldi. Onu sizlere belirteyim. Hani, e, yani öyle geldi. Piyasa değeri defter değeri iki virgül otuz dokuz gayet makul geldi. Katılım endeksine uygun değildir. Katılım endeksi hassasiyeti olan vatandaşlarımız bu halka arza katılamayacaklar. Açıkçası F K'ya değinmek istiyorum. F K'sı hani ben genelde otuz kırk falan beklerdim. Hani ama yani on, on virgül yirmi beş gayet makul bir, e, F K olduğunu açıkçası düşünüyorum ben bu arada. Onu da belirteyim. Toplam kırk altı milyon üç yüz otuz dört bin altı yüz otuz dokuz lot halka arz edilecek. Bu paylardan otuz altı milyon yüz kırk bir bin on sekiz lot sermaye ile kalan on milyon yüz doksan üç bin altı yüz yirmi bir lot ise ortaklar tarafından satılacak. Aslında ortak dediğimde Kalyon, e, tarafı satıyor. Kalyon Teknoloji tarafı satıyor. Onu da belirteyim. on sekiz milyon beş yüz otuz üç bin sekiz yüz elli altı lot yani yüzde kırkını yurt içi bireysel yatırımcıya. Yine on sekiz milyon beş yüz otuz üç bin sekiz yüz elli altı lot yani yine yüzde kırkı yurt içi kurumsal yatırımcıya. dört milyon altı yüz otuz üç bin dört yüz altmış dört lot yani yine, e, yani yüzde onu yurt dışı kurumsal yatırımcıya. dört milyon altı yüz otuz üç bin dört yüz altmış dört lot yine, e, yüzde onu yüksek başvurulu kurumsal, e, yüksek başvurulu yatırımcıya ayrıldığını görüyoruz. Onu şöyle düzelteyim. Burada bir hata olmuş, onu da belirteyim. E, kusura bakmayınız, hazırlarken bir hata olmuş. Açıkçası, e, yurt dışı bireysel yatırımcı ile yurt dışı kurumsal yatırımcı aynı pay verilmesi, e, hissenin riskini şöyle arttırabilir. Hızlı hareket yapmasını engelleyebilir. Yani nasıl yani bu hisse bence eğer tamamen bireysel eşit dağıtım olsaydı, e, e, güzel bir, e, şey görebilirdik. Tavan serisi görebileceğimizi düşünüyorum, düşünüyordum. Ancak, e, böyle dağılması hissede açıkçası ben, e, o eski rally'deki gibi, borsamızdaki rally gibi, var rally'deki gibi tavan serisi göreceğim ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hani bu hisse öyle a-, alayım da birkaç tavan yapayım da satayım gibi bir hisse gibi gelmiyor bana açıkçası. Onu da belirteyim. Hani ben yanılabilirim bu düşüncelerimde, fikirlerimde, onu belirteyim ama, e, benim düşüncem bu şekilde. Zaten videonun başında da diyorum, e, beş saniyelik bir, e, yazı var. O yazıda dediğimiz gibi hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Hangi aracı kurumlar yoktur? Ülke Finans Katılım Bankası Anonim Şirketi, Albaraka Türk Katılım Bankası Anonim Şirketi, Vakıf Katılım Bankası Anonim Şirketi, Kuveyt Türk Katılım Bankası Anonim Şirketi bu halka arzda yer almıyor. Onu da belirteyim. Fark ettiyseniz katılım bankaları paranı nerelerde kullanacağına geçtiğimizde ise paranın yüzde kırk beşi işletme sermayesi için kullanılacak. Paranın yüzde otuzu kredi geri, e, kredi geri ödemesi için kullanılacak. Paranın yüzde yirmi beşi de yatırım harcamaları için kullanılacak. Yani firma diyor ki ben aslında borçlarım için falan, e, elli beşini borçlarım için kullanacağım. yüzde kırk beşini de işletme sermayemi arttırıp gösterip, yani işletme sermayemi daha da arttırıp kredi puanımı arttırıp ilerleyen dönemlerde kredi almak için kullanabilirim diye belirtiyor. Uluslararası finans kuruluşlarından bunu sağlamak için yaptıklarını görüyoruz. Evet, şimdi ise taahhütlerine geçelim firmanın. Firmanın taahhütlerine baktığımızda ise on beş gün boyunca brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi fiyat istikrarı için kullanılacak. İhracatçı payların Borsa İstanbul işlem görmeye başlaması itibaren bir yıl boyunca bedelli ve veya bedel sermaye yatırımı yapmayacağını ve bir yıl boyunca halka arz fiyatının altında paylarını satmayacaklarını bizlere taahhüt ediyor. Ortakları ise paylarını Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca halka arz fiyatının altında Borsa İstanbul'da veya Borsa İstanbul dışında satmayacaklarını taahhüt ediyorlar. Şimdi bilançoya göre yoruma geçelim. Burada iki bin yirmi dört ilk dokuz aylık dönemde iki bin yirmi üç yıl sonunu karşılaştıracağız. Duran varlıklarla başlamadan önce dönen varlıklarla başlayacağım. Bu arada şuna değinmedim. Ee, yani ben açıkçası şöyle diyeyim. Yani yüzde kırk beşini işletme sermayesi için kullanılması, yüzde otuzunu kredi geri ödemesi kullanılması biraz e, yatırım yapmayı düşünen yatırımcıların gözlerini korkutuyor olabilir. Ancak şu anki faiz oranlarından dolayı ve şirketin şuradaki açıklamasına istinaden e, söyleyeceğim ben dediklerimi. Burada görmüş olduğunuz Çin'in dışında ilk entegre tesis olma unvanına sahip ve üretim hatları da çok gelişmiş bir şirket ve üretim yapmaya da devam ediyor ve e, Türkiye'nin ciddi üretim yapan firmalarından biri olduğunu görüyoruz. Yani şu anki piyasa değerine göre evet e, kötü bir zamanda, yani kötü bir zaman dediğim Borsa İstanbul'da likidite sorunun olduğu bir zamanda halka arz oluyor. Ancak e, belki de şanslı da olabilirsiniz çünkü e, ayı piyasaları, yani ayı, yani Borsa İstanbul'umuz için ayı piyasası demek pek doğru değil. Hani boğa piyasası olmayan piyasa diyeyim daha doğrusu. Boğa piyasası yani yükselişin, rallinin olduğu bir piyasadır. E, hisse çıktığında gider. Halka arz direkt gider. Çünkü piyasanın coşkusuyla o da gider. İyi bir şirketse tabii. İyi, iyi bir şirketse iyi gider. Kötü bir şirketse e, iyi bir şirket çıktı. İyi bir şirket kötü zamanda çıksa bile bazen gitmeyebilir ama kötü şirket iyi bir piyasa koşulunda çıkarsa hiç beklenmedik hareketler de yapabilir. Ancak piyasa eninde sonunda ederini bulur o firmanın. Aynı zamanda iyi firma eğer kötü fiyatlardan e, fiyatlanıyorsa eninde sonunda değerini bulur. E, ben de bu mantıkla hani bu şirketin şu anda kat, e, halka arz olmasını bir aslında dezavantajının avantajı olduğunu düşünüyorum. Sebebini videonun sonuna doğru daha da açıklayacağım. Yani bu şirket mesela böyle parayı kullanıyor. Evet doğru. Ancak bu şirket belki de kredi geri ödemesi yaparak Faizini yükümlülüğünü, yani uzun vadeli veya kısa vadeli yükümlülüğü, genelde kısa vadeli yükümlülüğü hafifletecektir. Ve bu parayı hafifletip yatırıma ayırabilir. Yani tabii bu yönetim kurulunun veya e, genel kurulun vereceği bir karardır. Ancak ben böyle bir şeyin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü paranın yüzde yirmisi de yatırım harcamaları için kullanılacak. Yani şurada hemen baktığımızda ne kadar olduğuna, halka arz büyüklüğü üç nokta yirmi beş milyar. Galiba bunun yüzde sekseni ne kalıyor ama ben üç milyardan hesaplayacağım. Hani e, yani biraz daha fazla tabii. yedi yüz elli sekiz yüz milyon e, T L bir yatırım harcaması için harcanacak. Bu da dolar bazlı e, <laughs> yani çok az bir dolar yapıyormuş aslında. yirmi beş, e, yirmi beş otuz dolar arası bir para. yirmi beş otuz milyon dolar arası para bu arada, onu belirteyim. Yok, hatta yanlış hesapladım, pardon. yirmi milyon falan, yani yirmi yirmi bir milyon. Kur, e, kuru otuzdan aldım bir an, otuz altıdan alacağıma yanlış aldım. Ay, e, kuru hesaplarken kusura bakmayınız. Yani ben böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Dönem varlıklarla devam edelim tekrardan. iki bin yirmi dört ilk dokuz aylık dokuz aylık dönemi dönem varlık sekiz milyar dokuz yüz on bir milyon doksan altı bin sekiz yüz doksan beş T L gelmiş. iki bin yirmi üç yıl sonları ise beş milyar otuz bir milyon dokuz yüz bin dokuz yüz altmış beş T L gelmiş. Yani burada yüzde yetmiş yedilik bir artış görüyoruz. dokuz aylık enflasyonun üstünde bir artış ve iki katı üstünde, neredeyse iki katından fazla bir üstünde bir artış görüyoruz. İstediğim bir durum oluşmuş. Firmayı buradan tebrik ediyorum. Duran varlıklara geçtim ise iki bin dört ilk dokuz aylık dönemi bu arada benden A art A artı aldı. Yani en yüksek puanı oldu. Onu da belirteyim firma dönem varlıklardan. Duran varlıklara geçtiğimizde ise iki bin dört ilk dokuz aylık dönemi duran varlık on dört milyar sekiz yüz altmış üç milyon yedi yüz seksen dokuz bin üç yüz otuz sekiz T L gelmiş. iki bin yirmi üç yıl sonu döneminde ise on iki milyar dört yüz yetmiş iki milyon yüz yetmiş üç bin üç yüz yedi T L gelmiş. Yani burada yüzde on dokuzluk bir artış görüyoruz. Ve benim istediğim bir durum olmuş. Dönem varlıkların artış oranı duran varlıklardan daha fazla ve kat, yani kat kat ve daha fazla, yani kat kat dediğimde yani dört katından daha fazla, yani çok az, yani daha fazla. Ve e, duran varlıkları da evet enflasyon altında kalan bir artış görüyoruz. dokuz aylık enflasyona göre, ancak yine de artmış. Bu yüzden de benden B puan alıyor. Onu da belirteyim. E, genel olarak varlıklarda istediğim dönem varlıklar daha çok arttığı için. Kısa vadeli yükümlülüklere geçtiğimizde ise iki bin dört ilk dokuz aylık dönemi kısa vadeli yükümlülük sekiz milyar yedi yüz otuz iki milyon dokuz yüz bin dört yüz elli altı T L gelmiş. iki bin yirmi üç yıl son döneminde ise dört milyar dört yüz yetmiş yedi milyon beş yüz elli beş bin beş yüz yetmiş sekiz T L gelmiş. Yani burada yüzde doksan beşlik bir artış görüyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklere geçtiğimizde ise iki bin yirmi dört ilk dokuz aylık dönem uzun vadeli yükümlülük beş milyar üç yüz doksan milyon yetmiş bir bin sekiz yüz seksen sekiz T L gelmiş. iki bin yirmi üç yıl son döneminde ise dört milyar dokuz yüz seksen dört dört milyar dokuz yüz seksen dört milyon sekiz yüz elli yedi bin yedi yüz bir T L gelmiş. Yani burada yüzde sekizlik bir artış görüyoruz. Ve buradan da şunu aslında anlayabiliyoruz ki firma kısa vadeli borçlarını büyük ihtimalle erkenden kapatacak. yüzde doksan beşlik bir artışı buradan azaltmayı düşünüyorlar. Yani bu sekiz milyarın aslında sekiz nokta yedi milyarın daha da düşmesini bekleyebiliriz. Yani nereye kadar hemen söyleyeceğim şimdi sizlere. Yani sekiz milyar büyük ihtimalle hemen söyleyeceğim. Bir dakika.
yedi milyara, yaklaşık yedi milyar T L'ye düşüreceklerini iddia, e, yani söylüyorlar aslında. Hani bu iki bin dört ilk dokuz aylık dönemi kısa vadeli yükümlülük olduğu için böyle. Belki de yıl sonu iki bin dört yıl sonu bilançosunda kısa vadeli yükümlülüğün e, düştüğünü görürüz. Çeyreklik bazda bir azalma olduğunu görürüz. Ona göre bir e, kullanma da olabilir tabii firma tarafından. Ancak e, ben şimdi iki bin yirmi dört ilk dokuz aylık dönemde kısa vadeli yükümlülüğü değerlendireceğim. Hani olan bilançoya göre kullanılmamış haline. yüzde doksan beş, yani enflasyonun iki katı üstünde, kısa vadeli yükümlülük enflasyonun iki katı üstünde arttıysa bir sıkıntı vardır burada. Bu yüzden de benden F eksi puan alıyor firma. Hatta F X, aynen F eksi biraz sert oldu ancak sert kararlar da vermek gerekir. Uzun vadeli yükümlülüklerde zaten dedim. Keşke uzun vadeli yükümlülükler yüzde doksan beş artıp kısa vadeli yükümlülükler yüzde sekiz artsaydı. Şu anki faiz oranı konjektüre göre tabii diyorum bunları. Ancak e, firma daha çok uzun vadeli borçlanmış. Hani hatta e, geçen sene aynı dönemde uzun vadeli borçlanması kısa vadeli borçlanmasından daha fazlaymış. Ancak şu anda kısa vadeli borçlanması e, uzun vadeli borçlanmasının e, üç yüz mi-, üç milyar üç nokta dört milyar T L yaklaşık geçtiğini görüyoruz. Üstüne çıktığını görüyoruz. Fark olarak aradaki farka bakıyorum şu anda. İkisinin arasındaki farka. Çok artmadığını görüyoruz uzun vadeli yükümlülüğün. Öz kaynaklarına geçelim. iki bin dört ilk dokuz aylık dönemi öz kaynak dokuz milyar altı yüz elli bir milyon dokuz yüz on üç bin sekiz yüz seksen dokuz T L gelmiş. iki bin yirmi üç yıl sonu ise sekiz milyar kırk bir milyon altı yüz altmış bin dokuz yüz doksan üç T L gelmiş. Yani burada yüzde yirmilik bir artış görüyoruz. dokuz aylık enflasyonun aşağısında kalan bir öz kaynak artışı görüyoruz. Ancak firma yüksek enflasyon, yüksek faiz oranlarına rağmen, e, öz kaynaklarını arttırmayı başarmış. Ancak burada şu dikkatimi çekti. Kısa vadeli borçlanma daha fazla arttığı için, e, öz kaynağı arttırırken yani yüzde yetmiş beşlik arada bir fark var yüzdelik bazda ikisinin arasında. E, bu yüzden de benden aslında B puan alacakken C artı puan alıyor. Onu da belirteyim. E, bir belirtmiş oldum böylelikle. Dönem karına geçelim. iki bin dört ilk on iki aylık dönemi dönem karı tahminim yüz yirmi iki milyon dört yüz doksan bir bin sekiz yüz otuz yedi T L'dir. iki bin yirmi üç yıl sonunda ise yetmiş altı milyon dört yüz altmış üç bin yedi yüz kırk üç T L gelmiş. Yani burada yüzde yüz doksanlık bir artış bekliyorum. Bu bir tahmindir. Onu belirteyim. Burada yanılabilirim. Daha fazla artabilir, daha az artabilir veya iki bin yirmi üç yıl sonu döneminin altında kalan bir, e, dönem karı görebiliriz burada. Evet. Şimdi, e, bu halka arza katılıp katılmayacağımı sizlere söyleyeyim. Ben bu halka arza katılmayı düşünüyorum. Ancak başka bir, e, planım var. Hani, e, ne kadarlık bir lot talebinde bulunacağım hakkında bir, e, karar vermedim açıkçası. Hani şu kadarlık talepte bulunacağım, bu kadarlık talepte bulunacağım diye. Belki aylık bir birikim bile yapabilirim duruma göre. Eğer, e, hissenin, e, fiyatı yani iyi gitmezse, yani nasıl diyeyim sizlere, toplayabilirim de, yani şöyle toplamaktan bahsediyorum. Kademeli alışta yapabilirim belli bir aralık ar-, aralığını ama mesela al, e, ha-, halka arz oldu. Hisse mesela bire iki, bire üç arttı hızlı bir şekilde. O zaman, e, alış yapmam. Yani biraz izlerim. Hani Tavan tavan gitti. Yani ben şu an böyle piyasa konjonktüründen, likidite sıkıntısından dolayı böyle bir şey beklemiyorum. Ancak diyelim ki böyle bir şey oldu. O zaman ben izlerim. Ee, başka bir yol izleyebilirim hatta. Ancak diyelim ki yataya bağladı veya düştü halka arz fiyatının altı veya halka arz fiyatına yakın seyrediyor. yüzde on on beş yukarısından seyrediyor. O zaman e, belli aralıklarla alış da gerçekleştirebilirim. Yani aslında halka arza katılmayı düşünüyorum. Kaç lot katılacağım hakkında bir fikrim yok. Onu belirtmiş olayım. Evet, e, fiyat tahminine geçelim. İlk işlem gününden itibaren altı ay içinde fiyatın iki yüz dört virgül elli beş T L fiyatı yükselmesini bekliyorum. Yani yüzde yüz doksanlık bir artış bekliyorum burada, yaklaşık üç kat. Ben bu halka arzda üç yüz bin kişinin katılmasını beklediğim için altmış altmış bir lot dağıtım yapılmasını bekliyorum. Evet, bir videonun daha böylelikle sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bol kazançlar, bol yatırımlar dilerim şimdiden. Bay bay.